Doğduğum topraklardayım ve anneme sürpriz yapacağız. Bakalım çocukluğumda neler yemişim, nasıl bir çocukmuşum ve bizim köyümüzün eşsiz lezzetlerini sizlere aktarmak için Kuruçay köyündeyim. Kolay gelsin. <laughs> Ne yapıyorsun ana?
Ne yapayım ne?
<laughs> Beklemiyordun değil mi beni?
Nereden çıktın yavru?
Ne yapıyorsun? Ver elini öp.
Yok eğer.
Elini öpeyim. Oy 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 oy. Evet sevgili izleyiciler, işte beni doğuran kadın ve onun baba ocağındayız biz şimdi. Benim de doğduğum topraklar. Sizlere güzel köydeki yaşamı ve benim çocukluğumu, biraz da bizim köyün lezzetlerini anlatmak için bugün doğduğum topraklara geldik. Bakalım sizleri hangi sürprizler bekliyor. Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi katmer yapılacak ama şimdi bizim buranın katmeri biraz farklı oluyor. İçerisine çökelek, patates, haşhaş kullanarak yaptığımız çok farklı bir hamur işi aslında. Şimdi onun yapımı için e, bizim mahallemizin aslında ellerinde büyüdüm ben. Buradaki kadınların hepsini tanıtacağım birazdan sizlere. Hatta bir tanesinin de sadıcıydım. Değil mi Dilber Hanım? Şimdi e, sacın altını yakacağız. Bu sacın külleme özelliği ısıyı dengeli yayması ve bir anda yakmaması. Bildiğiniz gibi bu daha ince tabakalı bir sac olduğu için eğer ki o külleme işlemi yapılmasa idi bir anda hamur yanardı, içi özleşmezdi. Yani doğru pişmezdi. Ben çocukluğumdan da hatırlıyorum. Hala bu gelenek burada sürdürülüyor. Bizim evlerimizin ocaklık deriz. Böyle evin içinde güzel şömine tarzında biraz daha büyük bir şömine gibi düşünün. Orada bir yer vardır. Hamur yoğrulduktan sonra yaklaşık burada on günlük ya da bir haftalık mayalı ekmek dediğimiz taş ve saç üzerinde pişen bir ekmeğimiz var. Yani bizim köyde hala o gelenek devam ediyor. Tabii ki yakın köylerde her yerin coğrafyadaki kültürü, e, oradaki yemek kültürü de değişiyor. Mesela işkefe diye bir, e, aslında yufka, işkefe diye geçiyor burada. Yufka açılıyor. Bu yufkalar da gene kuru bir şekilde pişirildikten sonra on gün yaklaşık bozulmadan tüketiliyordu. Niye? Bu imece usulü yapılan bir şey aslında. Hani yaptıktan sonra her gün ekmek yapılmıyor. Bir hafta on gün boyunca, bakın şöyle de göstereyim hatta. Bunlar yapıldıktan sonra Sesi duyabiliyor musunuz? Bakın çıtır çıtır. Bunun sebebi de içerisindeki nemi aldıkları için küflenme yapmıyor. Tabii eskiden e, buzdolabının olmadığı dönemlere gidildiğinde de evin soğuk köşeleri vardı. Bu soğuk köşelerde de e, bu ekmekler muhafaza ediliyordu. Yapılacağı zaman elini şöyle suya sokup ıslatıp yufkayı ıslattıktan sonra herhalde bir alt üst yapıyorlardı. Tekrardan taze gibi oluyordu. İçerisinde maya olmadığı için de hazmı kolay, aslında sağlıklı bir besin olarak bizim geleneğimizde hala devam ettirdiğimiz, yani köylerde devam ettiriliyor en azından. Ama bizim de e, çocuklukta özlediğimiz tatlardan biriydi bu yufka. Şimdi şu e, katmerin hamurundan başlayalım. Nasıl yapacağız?
Evet, önce onu eliyoruz.
Evet.
Sonra suyun içine aldığı kadar ne kadarsa tuzu katıyoruz.
Bu klasiktir, kulak memesi yani.
Evet, evet.
Onu yavaş yavaş ekleyeceksiniz.
İsteğe göre zeytinyağı da katan oluyor. Süt de katan oluyor yumuşak olsun diye.
Mesela siz bugün yaptığınızda ne kattınız?
Tuzla da oluyor. Sadece biz tuz, su, un, üçü.
Evet, süt yok, süt yoktu muhtemelen, koymamışlar.
Yok, onlar yoktu. Evet.
Bunu niye söylüyorum? Özellikle altını çizelim sevgili izleyiciler, evde varsa konuluyor, evde yoksa konulmuyor.
Yumuşak olsun diye.
Çünkü burası bir köyün başı.
Köy.
Yani bazen her zaman süt olmuyor ama hayvancılık yapanlarda genelde süt oluyordu, yoğurt oluyordu.
Evet. İsteğe göre güzel oluyor, yumuşak olsun diye.
Evet. Sonra ne yapıyoruz?
Sonra onu yoğuruyoruz. Ne yumuşak?
Mayalama süreci var mı? Dinleniyor mu?
Yok, mayalamıyoruz.
Direkt hemen işlemeye başlıyor.
Evet, yoğuruyor. Biraz ıslanıyor. Hamur kendine geliyor. Ondan sonra yuvarlamasını yapıyor.
Hı hı.
Ondan sonra yazıyor. Haşhaşlı yaparsan öyle yağını eritiyor.
Şimdi haşhaşlı e, aslında Afyon yöresinde çok sahip çıkılsa da bizim Zile coğrafyasında da haşhaş çok kullanıyoruz sevgili izleyiciler. Kahvaltılıklarda işte bu katmer içerisinde, yani bunun bir dövülme ve kavrulma işlemi var. Onu da birazdan göstereceğiz. Bu haşhaşı aldıktan sonra ocakta bir yavaş yavaş kavuruyoruz.
Kavuruyoruz. Evet, sonra dibekte dövülüyor. Yağlanıyor. Ondan sonra tabağa çıkarıyoruz.
Çok da lezzetli oluyor değil mi?
Evet, yağın içine de koyuyoruz.
Peki e, çökelikli çökelikliyle patatesli şu an bizim köyün en meşhurları herhalde.
Tereyağını da olsa daha güzel. Evet, onları da ayrı ayrı yapıyoruz.
Çökelik dediğimizde
İçinde sünüyor çökelek, çok güzel oluyor.
çökelik dediğimiz sevgili izleyiciler, ben şöyle örnek vereyim. Lor peynirinin biraz daha içine tuz atılıp iyice suyu sıkıldıktan sonraki taze hali. Soba yani kuzine dediğimiz bu her evde bulunan şöyle odunlarla altını ateşlediğimiz, yani tüp veya da işte gazın olmadığı dönemlerde bu sobalarda yemek yapılıyordu. Şimdi size benim de çocukluğumda çok sevdiğim bir yemeği anlatacağız. Bizim burada gıdanak diye isimlendiriliyor ama bu farklı yörelerde e, topalak diye geçer, hamur köftesi diye geçer ama teknik olarak baktığınızda gene içerisine bulgur, un ve köfte haline getirip içerisine ister et ister yeşil mercimek, yani besin değerine göre değişik e, formüllerde pişiriliyor. Şimdi ana sen buraya sosuna ne koydun? Önce bir sostan başlayalım. Soğan,
Nohut, Mercimek, fasulye, soğan, hı.
Tamam. Şimdi soğanımızı koyduk. Tereyağında güzel kavurduk. Sonra salçayı ekledik. Ben hata yapıyor muyum sen söylersin. Sonra bu salçayı biraz kavurduktan sonra biliyorsunuz salçayı her zaman yemek yaparken kavurmamız lazım ki o içindeki kokusunu alsın diye. E, anam da biliyormuş demek yani. Zaten dünyanın en iyi şefleri biliyorsunuz anneler. Benim de burada e, sözüm geçmiyor. Anamın sözü geçiyor. Şimdi e, soğanı kavurduktan sonra içerisine salça koyduk. Su ekledik.
Hı, biber attık.
Sonra haşlanmış nohut ekledin.
Aynen.
Küp küp patates doğradın. Bunlar şimdi burada pişti. Şimdi gelelim can alıcı noktaya. Asıl gıdanak dediğimiz kısım şu sevgili izleyiciler. Bunu da e, muhtemelen bu ismi de dolu yağar ya hani, yani bildiğimiz bu dolu, e, gökten yağan dolu. Doluya burada gene gıdanak diyorlar. Bu şekli de muhtemel oradan alıyor. Aslında bildiğimiz bu e, bulgur köftesi sevgili izleyiciler. Peki anacığım bunun içerisinde ne var?
Su, tuz, un.
Tamam.
Soğan.
Yani böyle bir anamın tarifinden <laughs> benim gibi bir şefin nasıl e, doğduğunu anladınız değil mi? Şimdi anam tarifleri vermiyor. Dikkat ediyorsanız un, su, yumurta bu kadar. Böyle anlatılmaz. Anacığım bunu şimdi ne kadar bulgur, buğday ne koydun içine? Şimdi aldık şeyi, bulgarı.
Karer bir bulgur koydum.
Bir, bir kaşık
<laughs>
Bir, kar, bir bardağa yakın.
Bak anacığım.
Dur.
Bir su bardağı bulgur.
Hı. Bir soğan.
Tamam, bunu önce aldık. Bir dakika. Bunu aldık. Suda falan beklettik mi?
Şişirdim.
Şimdi şişme işlemini ben size söyleyeyim. Çevireyim, daha doğrusu translate yapayım. Ee, ılık suyla beraber
Hı.
kabartıyor.
bekletiyoruz. Hamur haline gelecek yani o. Evet, sonra soğan doğradık.
Hı.
Sonra biber, hangi biber?
Biber attım.
Pul biber.
Toz, pul biber toz.
Kırmızı toz biber atalım birazcık. Evet, tuz ekledik.
Hı.
Sonrasında bunu çemenin neyini kullandın?
Çemen.
Yani bu toz halinde mi? Nasıl bir şeydir bu?
Yaş çemen var ya, zileden al.
Yaş çemen, yani işlenmiş çemen otunun böyle püre haline getirilmiş hali var. Bizim e, Zile yöresinde çem, Zile'nin zaten çemeni çok meşhurdur. Onun için bu çevre köylerde de çemen bizim mutfaklarımıza girmiş. Yani lezzet açısından birçok noktada kullanıyoruz. Bu köftenin içerisinde de bir tutam çemen var. Bu çemeni koyduğunuzda aslında pastırma ve sucuk yiyorsunuz gibi bir his yaratıyor. İçerisinde bu olmamasına rağmen e, yoğun bir tadı var. Evet, sonrasında ne yaptık? Unla yoğunlaştırdık. Şimdi e, Gülzari Hanım'ın yaptığı gibi
Yuğladı.
Yuvalıyor.
yuvarlama, yani misket yapma işlemi.
Evet.
Bunu tek tek böyle yapıyorsunuz. Peki bunları yaptığımızda kışın saklamak için e, buzdolabına koysak ya da dondursak kullanılıyor mu gene?
Kullanıyor.
Kullanılıyor. Dolap poşetine koyduğun zaman saklanıyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor.
Evet sevgili izleyiciler, bu gerçekten çok besleyici, doyurucu bir yemek. İçerisinde hem yani etlisini de yapabiliyorsunuz içerisine et koyarak. Et koymazsanız da yeşil mercimek kullanıldığı için protein açısından etin yerini geçiyor neredeyse. Yani vegan, vejeteryan bir insanın bile böyle besleyici güzel bir yemeği e, yemesi onu tok tutacaktır. Gıdanak da Zile'nin Kuruçay köyüne ait bir yemektir. Aslında coğrafyamızda ve bütün illerimizde farklı tatlarda yapılan bulgur köftesi burada gıdanak ismini almış. Evet, şimdi suyumuz kaynadı, sosumuz. Ne yapacağız? İçine mi atacağız?
Hadi ver onu da ben yapayım. Ben siz beni yordunuz, onu da ben yapayım. Hadi şöyle yavaş yavaş mı bırakalım? Evet sevgili izleyiciler, şu anda gıdanaklarımız sosla buluşuyor. Peki bu içinde dağılmıyor mu pişme esnasında anacığım?
Yok.
Dağılmıyor. Ne kadar pişecek bu?
Yarım saat.
Piş, iyice pişecek işte biraz.
Yarım saat pişmesi gerekiyor.
Bakın şöyle gıdanak yemeğimiz.
Hemen.
Bu e, gerçekten bizim burada milli yemeğimizdir.
Oo. Nasip olan buyursun.
Yani benim doğduğum köyde yapılan milli bir yemektir.
Gerçekten güzel oldu.
Şöyle gösterelim. Şu an buram buram çemen kokuyor. Yani keşke şuradan ekrandan şöyle alsam da size bir tattırsam bunu. Aslında Sivas'la Tokat, Tokat arasında e, kalmış bir yemekten bahsedeceğim. Bizim burada pancar veya madımak çorbası diye geçer. Bizim coğrafyamızda kadınlar bunu temiz bölgelerden topluyor. Sonrasında yıkanıp temizlendikten sonra dam üzerinde kurutulma işlemi yapılıyor. Kış için hazırlanıyor. Ama taze taze de tüketiliyor. Şimdi bu yemek Sivas tarafında bizim diye söyleniyor. Tabii Tokatlar'da da bizim diye söyleniyor. Niye? Çünkü bizim coğrafyamızda da yetişen bir bitki olduğu için bu e, ekilip herhangi bir tarımla yapılmıyor. Doğa ananın bize vermiş olduğu bir nimet, tamamen orijinal, e, kendi doğasında yetişen bir e, pancar mı asıl ismi neydi bunun?
Madımak.
E, ama biz burada pancar da diyoruz değil mi?
Evet, madımak, pancar.
Şimdi Gülizar Hanım, sen bunu bir sıfırdan anlat bakalım. Nasıl yapıyoruz?
Biz bunu aynı Ayvaz Şefim söylediğin gibi temiz yerlerden topluyoruz.
Evet.
Kurutuyoruz, yıkıyoruz. Ee, önce suyunu kaynatıyoruz.
Hı hı.
Sonra madımağa koyuyoruz. Ondan sonra şöyle bir e, şey avuç içi bulgur atıyoruz.
Niye? Yoğun olsun diye.
Evet, yoğun olsun diye. Ondan sonra suyu kaynayın, şey o biraz kaynayandan sonra yağ, soğan, çemen, tereyağı.
Bunda da mı gene çemen var?
Evet, çemen katıyoruz, tereyağı katıyoruz. Çemensiz olmuyor.
Ama ben şöyle çocukluğumda hatırlıyorum. Annem buna şey de koyardı değil mi anne? Yanılmıyorsam kuyruk yağı da koyuyordu sen. Yani bu biraz daha ağır oluyor ama lezzetli oluyor değil mi?
O kendi kendi istek, istek amaçlı. Onu isteyen koyar, isteyen koymaz.
Peki bunu sabah e, bunun bir şeyi işlemi daha var. Gene üstüne yağ soğan mı yapıyorsunuz?
Sabah, sabaha kalırsa tereyağı koyuyoruz. Biber, e, toz biber atıyoruz. Onu güzelce ısıtıyoruz, yiyoruz mayalıyla.
Sevgili izleyiciler, şöyle göstereyim ben size.
Yok, yumurta yok.
Vallahi doğanın bize vermiş olduğu şifa kaynağı. Yani Sivas'la Tokat arasında kalan madımak çorbamız. Çorba da demeyelim, aslında bir ana yemek. Çünkü e, yoğunluğunu görüyorsunuz. İçerisine bulgur konulduğu için e, bundaki bağlama işlemini de bulgurla yapılıyor. Ama tabii tercihen şu anda mesela etli şekillerde de yapılabilir. Farklı metotlarda yapılabilir. Belki içerisine bakliyat fazla koyup işte haşlanmış nohut, fasulye de konularak çoğaltılabilir. Ama doğanın hiçbir işlem görmeden doğadan toplanmış lezzet deposu. E, Tokat'a gelirseniz, yolunuz düşerse mutlaka bu madımak çorbasından içmenizi tavsiye ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.